Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde görmüş olduğunuz bu incecik, güzel, şık tasarımlı laptop Asus Zenbook 14 OLED. Tam kodu UX3405. 14 inç boyutunda, çok hafif, içerisinde yapay zekalı Intel Core Ultra 9 işlemcisi var. Hemen anlatmaya başlıyorum. Asus Zenbook 14 OLED 14 inçlik bir ekrana sahip. Bu ekran Lumina OLED teknolojisine sahip. 3K çözünürlüğünde 16'ya 11 ekran. DCI P3 renk gamutunun %100'ünü destekliyor. 600 nit parlaklığa sahip. 120 Hz ve 0.2 milisaniyede tepki süresine sahip. Ekran kasa oranı da %87. Tabi bu ekran özellikle renk açısından çok başarılı. OLED teknolojisiyle beraber Delta E standartı 1'in altında ve DCI P3'ün de %100'ünü desteklediği için profesyonel de bir ekran. Onun dışında bu ekranda mavi ışık koruması vesaire gibi göz konforu için geliştirilmiş teknolojiler de var. Ekran bu arada Gorilla Glass. Onu da bir laptopta ben ilk defa duydum galiba. Gorilla Glass bir ekrana sahip. Gorilla Glass burada laptoplar için özel. Hem berraklık açısından hem de sağlamlık açısından önemli. Ekranın OLED olması gerçekten bir bilgisayarı çok çok üst seviyeye taşıyor bana sorarsanız. Çünkü gördüğünüz görüntüler inanılmaz oluyor. 3K çözünürlüğü de koyunca arkadaşlar pikselleri göremiyorsunuz. Yani böyle gerçekten cam gibi, gerçek bir görüntü gibi görüntüyü görebiliyorsunuz. Ekranı çok güzel. Bu bilgisayarın en vurucu noktalarından birisi ekranı. Diğeri de taşınabilir olması, 14 inç olması ve ağırlığının da 1.2 kilogram olması çok iyi. 14.9 mm kalınlığı var. Düşündüğünüz zaman taşıması çok kolay. Yani bayağı hafif hissediyorsunuz. Özellikle ağırlık da eşit dağıtılmış. Şöyle baktığınız zaman bir defter gibi falan gibi arkadaşlar. Bu bilgisayarı o açıdan çok beğendim. Çok taşınabilir, hafif, ince yapılı bir notebook. Yani segmentinin hakkını verecek tasarıma sahip. Madem öyle kasadan devam edelim arkadaşlar. Cihazın sol tarafında bir tane tip A girişi var. Burası USB 3.2 standartına sahip. Diğer tarafı çevirdiğinizde sağ tarafta iki tane Thunderbolt 4 Type-C portu görüyoruz. Bir tane combo audio jack görüyoruz. Bir de HDMI 2.1 görüyoruz. Giriş çıkış olarak da gayet yeterli arkadaşlar. Üst tarafta kamerayı görüyorsunuz. Bu kamerayı aynı zamanda isterseniz buradan direkt kapatabiliyorsunuz görüntüsünü, yani sizi çekmemesini sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda infrared tarayıcısı da var. Kamera önemli bence. Bir kameranın testini yapalım. Böyle bir laptopun kamerası önemli tabii. Alıyorsanız böyle hafif bir şey büyük ihtimalle toplantılara gireceksiniz. Zoom'da görüşmeler yapacaksınız vesaire. Burada kamerası bence gayet iyi arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Burası ne kadar aydınlık görünse de karanlık bir ortam. Stüdyo ortamı gayet karanlık bir ortam. Ona rağmen gayet iyi. Ben şöyle bir ışığa doğru çevirdiğim zaman da daha yüzümün daha, yani görüntü sizi yanıltmasın. Ama bana sorarsanız bu ışıkta çok iyi performansı var. Ses performansı da mikrofonların bu şekilde. Kamerayı da şuradan kapatıyorum.
Yani kamerayı açık unutsanız da görüntü bu şekilde kapatıp açılabiliyor. Tabi böyle bir cihazda işlemci de önemli arkadaşlar. Üzerinde Intel Evo platformuna sahip Intel Core Ultra 9 185H işlemcisi var. Bu işlemci aynı zamanda Intel AI Boost teknolojisiyle yani geliştirilmiş. Yani bir NPU'su var, yapay zeka birimi var içerisinde ve Intel Arc grafik birimine sahip. Tabi performans testi olarak Cinebench 2024 testine soktum arkadaşlar. Tekli çekirdekte 109, çoklu çekirdekte ise 687 puan aldı. Bu puanları kendi sistemlerinizle kıyaslayabilirsiniz. Hemen testi indirip eski bilgisayarınızla kıyaslayıp ne kadar böyle bir sisteme geçtiğinizde ne kadar fark yaşayacaksınız onu tahminen görebilirsiniz bu şekilde. Cihazın üzerinde LPDDR5X 32 GB RAM var arkadaşlar ve PCI Express 4. jenerasyon M.2 SSD var. 1 TB o da. Bazen bu sistemler farklı seçeneklerle de gelebiliyor. Onlara da yine bakarsanız. Böyle bir bilgisayarda klavye de bence önemli. Çünkü taşınabilir bir bilgisayar. Büyük ihtimalle bir şeyler yazacağız, okuyacağız. Klavyenin basma hissi çok güzel arkadaşlar. Arkadan aydınlatmalı bir klavye. Touchpad de yine öyle. Kullanması çok kolay. Touchpad'in aynı zamanda burada hemen numaratik tuş takımını da getirebiliyorsunuz. Hızlıca numaratik tuş takımını kullanabiliyorsunuz. Bu da Asus'un geliştirdiği güzel teknolojilerden birisi. Şimdi ekranını o kadar beğendik, güzel dedik. Gerçekten güzel ekran. Ses de önemli. Bir şeyler izleyeceğimiz zaman ses deneyimi önemli. Dolby Atmos bir ses sistemi var burada. Hemen benim sesimle kıyaslayın istiyorum arkadaşlar. Açacağım bir tane şu anda müzik. Evet. Şu anda yüzde kaç acaba? Bakalım 64'müş. Vay, basları hissedebiliyorum elimde. Çok iyi. Fullleyelim. Şu anda %100 arkadaşlar. Tizleri falan çok temiz geliyor. O Dolby Atmos'un sarıcılığını da hissediyorsunuz. Çok güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Ben sesini beğendim. Ya basları, tizleri gayet dengeli. Bası böyle güp güp hissediyorsun falan. Küçük bir kasada güzel iş çıkarmışlar. Hoparlörünü severseniz film izlerken falan zaten Dolby Atmos'la beraber güzel bir deneyim yaşarsınız diye düşünüyorum. Üzerinde Wi-Fi 6E var. O da güzel bir detay. En gelişmiş Wi-Fi teknolojisine sahipsiniz. Böyle bir bilgisayar alıyorsanız taşınabilirlik önemli dedik. Taşınabilirlik söz konusu olduğunda da batarya ömrü önemli arkadaşlar. Bu cihazı Asus 15 saatin üzerinde kullanabileceğimizi söylüyor. Tabii bu kullanıma göre çok değişiyor. Windows tarafında özellikle yaptığınız işe göre bir anda çok performans gerekiyorsa pil ömrünüz düşüyor. 10 saate düşse bile çok iyi. Hatta 8 saate düşse bir çalışma saati 8 saattir. Yani sabah işe giderken yanınıza şarj aletini almanız gerekmeyecek. Zaten şarj aletini alsanız da küçük bir şarj aleti var. Bu arada çok da hızlı şarj oluyor. Yani 49 dakikada %60 şarj olabiliyor. Bu da güzel bir detay. Bir güzel detay daha keşfettim. Normalde yani iyi ürünler pil ömrü için 1000 döngü garanti ederler. Yani 1000 döngüye kadar performansını korur derler. Asus burada daha gelişmiş bir batarya kullanmış ve 1200 döngü demişler. Bu da benim hoşuma gitti. Yani 200 döngüye kadar verimli bir şekilde kullanabileceğimizi söylüyorlar. Yani bu bilgisayar gerçekten böyle bir patron için, öğrenci için, taşınabilirlik için, hatta bazen iyi bir ekrana bakmak istiyorum diyebilirsiniz. O tarz kişiler için gerçekten premium güzel bir bilgisayar arkadaşlar. Ürünle ilgili detayları aşağıya link olarak bırakırım, bakarsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.